Selam dostlar, ben Arkhe. Bugün sizi tarihin en tartışmalı figürlerinin birinin hayatına götüreceğim. Bu isim çok da tanıdık bir isim değil aslında. İdi Amin. Uganda'nın diktatörü. Halkına hem dehşet hem de hayranlık uyandıran birisi. Kimileri onu bir kahraman olarak gördü, kimileri ise bir cani. Peki gerçek neydi? Bu adam kimdi? Onu bu kadar güçlü, korkutucu ve bir o kadar da ilginç yapan şey neydi? Gelin bu karmaşık hikayeyi birlikte inceleyelim. İdi Amin'in erken yaşamı tam bir muamma. Kesin doğum tarihi bile bilinmiyor. Ama 1925 civarında Uganda'nın kuzeybatısındaki Koboka'da doğduğu düşünülüyor. Amin mütevazi bir ailenin çocuğuydu. Babası çiftçiydi. Annesi ise geleneksel bir şifacı. Ailesinin ekonomik durumu oldukça zayıftı ve eğitim hayatı neredeyse yoktu. İlkokulu bile bitiremediği söylenir. Ancak Amin güçlü fiziği ve çevik yapısıyla yaşıtlarına göre bayağı ön plana çıkan bir isimdi. 1946'da İngiliz sömürge yönetimi altındaki Uganda ordusuna katıldı. Bu onun hayatını değiştiren en önemli olaydı. İngilizler Amin'in fizik gücünden etkilenmiş ve onu hızlıca eğitmek istemişlerdi. Kenya'daki Mau Mau isyanını bastırma görevinde bulunarak askeri kariyerine başlamış oldu. İngilizler için bu isyan bastırılırken sergilediği sertlik ve acımasızlık Amin'in yükselmesini sağladı. Ancak bu dönemde bile Amin'in şiddete eğilimi ve disiplinsizlikleri dikkat çekiyordu. Ordu Amin'in bir lider olma potansiyelini fark etmişti. Ancak İngiliz komutanları onun kişisel hırslarının bir gün böyle büyük bir sorun yaratabileceğini de hissediyorlardı. Ne var ki Amin yükselmeye devam etti. İlerleyen yıllarda bu acımasızlık Uganda halkı için tam bir cehenneme dönüşecekti. 1962 yılına geldiğimizde Uganda bağımsızlığını kazanmıştı. Amin orduda hızla yükselmiş bir yıldızdı aslında. Milton Obote'nin hükümetinde önemli bir rol oynadı ve kısa sürede Uganda Silahlı Kuvvetleri'nde en üst düzeylere ulaştı. Ancak Amin sadece bir asker değildi. Aynı zamanda çok zeki bir manipülördü. Obote'nin yakın çevresine girmiş, sadık bir müttefik gibi görünmüştü. Ama aslında her zaman kendi çıkarlarını ön planda tutuyordu. 1971 yılında Obote bir konferans için yurt dışındayken Amin bir darbe düzenledi. Amin'in darbesi çok hızlı ve çok etkiliydi. Obote'nin destekçileri şaşkınlık içinde yakalandı ve yönetim kısa sürede el değiştirmişti. Halk başlangıçta Amin'i bir kurtarıcı olarak görmüştü. Obote'nin baskıcı rejiminden bıkan Ugandalılar Amin'in değişim getireceğine inanmışlardı. Ancak bu umut kısa sürede yerini korkuya bırakacaktı. Amin'in iktidara gelişi Uganda'nın tarihindeki en karanlık dönemi başlattı. İlk işi iktidarını sağlamlaştırmak oldu. Potansiyel rakiplerini sistematik bir şekilde ortadan kaldırdı. Orduda kendisine sadık olmayanları infaz ettirdi. Muhalif siyasetçileri tutukladı ya da çok uzaklara sürgüne gönderdi. Hedef aldığı gruplar arasında Akoli ve Langa halkları da vardı. Bu etnik gruplar Obote'nin destekçileri olarak biliniyordu ve Amin onları bir tehdit olarak algıladı. Amin döneminde devlet adeta bir terör mekanizmasına dönüşmüştü.
Gizli polis teşkilatı halkı sürekli gözetim altında tuttu. İnsanlar herhangi bir sebeple tutuklanıp işkenceye maruz kalabilirlerdi. Bugün bile tam sayıları bilinmiyor ama Amin rejimi sırasında tam olarak 100 bin ile 500 bin arasında insanın öldürüldüğü tahmin ediyor. Rakamlar o kadar korkunç ki ve çok büyük oranda suçsuz insanlardan oluşuyordu bu rakamlar. Bu süreçte toplu mezarlar bulundu, insanların işkence gördüğü hapishaneler ortaya çıktı. Ancak bu baskı sadece korkuya dayalı değildi. Amin aynı zamanda halkı kendisine bir kahraman gibi göstermeye çalışıyordu. Büyük geçit törenleri, gösterişli törenler ve batı karşıtı söylemlerle halkın ilgisini çekmeye çalıştı. Ancak bu gösterilerin arkasında halkın her gün daha da fakirleştiği ve korku içinde yaşadığı bir gerçeklik vardı. 1972'de Amin, ekonomiyi ve toplumu alt üst eden bir karar aldı. Ülkedeki Hint kökenli Asya topluluğun Uganda'nın kaynaklarını sömürdüğünü iddia ederek bu kişileri ülkeyi terk etmeleri için sadece 90 gün verdi. Asyalılar Uganda ekonomisinin en güçlü ayağıydı. Ticaret, sanayi veya küçük işletmeler hepsi tamamen onların elindeydi. Ve siz bu Asyalıları ülkenizden sadece 90 gün içinde göndermeyi düşünürseniz bu ülke için tamamen bir intihar olmuş olacaktı. Bu sürgün Uganda için yıkıcı sonuçlar doğurdu. Amin, Asyalıların geride bıraktığı işletmeleri yandaşlarına dağıttı. Hani öyle işi bilenlere dağıtayım kafasında da değil, direkt olarak yandaşlarına dağıttı. Ancak bu kişiler işletmeleri yönetmek için yeterli bilgiye ve deneyime sahip bile değillerdi. Tüm bu olayların toplamında doğal olarak üretim azaldı, fabrikalar kapandı ve ekonomi dibe battı. Bu ekonomik kaos zaten zor durumda olan halkı daha da yoksullaştırdı. Bitmiyor tabi. Dahası bu sürgün Uganda'nın sosyal yapısını da bozdu. Asyalılar uzun yıllar boyunca Uganda'nın bir parçası olmuştu. Kültürel ve ekonomik katkılar sağlamıştı. Ancak Amin kendi siyasi hedefleri uğruna bu topluluğu feda etmişti. Amin sadece bir diktatör değildi. Aynı zamanda tarihin en absürt liderlerinden biriydi. Kendine komik şekilde tüm canlıların efendisi, Britanya İmparatorluğu'nun fatihi gibi ünvanlar takmıştı. Ayrıca İngiltere Kraliçesi 2. Elizabeth'e aşk mektupları yazdı ve onu Uganda'ya davet ettiği bile iddia ediliyor. Yani gerçekten tarihin gördüğü en tuhaf liderlerden birisi. Kendini o kadar farklı bir yerde görüyor, o kadar üstün görüyor ki ta İngiltere Kraliçesi, hatta o zamanlar için dünyayı yönettiğini bile söyleyebileceğimiz Elizabeth'e aşk mektupları yazmış ve Uganda'ya davet etmiş. Amin bu tür tuhaflıklarla hem Uganda halkının hem de dünyanın doğal olarak dikkatini çekiyordu. Ancak bu komik görüntünün altında çok korkutucu bir lider yatıyordu. Halkı üzerinde korku ve propaganda ile hakimiyet kurmuştu. Amin, halkın ona tapmasını istiyordu. Kendisine yönelik her türlü eleştiriyi susturdu ve kendisine bağlı bir kişilik kültü oluşturdu. 1978'e geldiğimizde Amin belki de en büyük hatasını Tanzanya'ya saldırarak yapmıştı. Tanzanya ordusu Uganda'nın saldırısına karşılık verdi ve Uganda içindeki muhalif gruplarla birleşerek Amin'in güçlerini yenilgiye uğrattı. 1979'da Amin rejimi sona erdi. Amin önce Libya'ya, ardından Suudi Arabistan'a kaçtı. Suudi Arabistan'da sessiz bir sürgün hayatı geçirdi. Geri dönme hayalleri kurmuş olsa da bu hayali hiçbir şekilde gerçekleştiremedi. 2003 yılında Cidde'de öldü.
Öldüğünde bile ardında korku, nefret ve merak dolu bir miras bıraktı. Bugün hala Idi Amin, dünya tarihinin en tartışmalı liderlerinden biri olarak anılıyor. Onun dönemi sadece Uganda için değil, tüm dünya için bir uyarı niteliğinde. Amin, gücün kötüye kullanıldığında ne kadar yıkıcı olabileceğinin en çarpıcı örneklerinden birisi. Güç yozlaştırır arkadaşlar. Sonsuz güç her zaman tehlikelidir. Halkına yaşattığı korku ve acılar büyük ihtimalle Uganda halkının nesilleri boyunca asla unutulmayacak. Idi Amin'in hikayesi diğer birçok insanın hikayesi gibi geçmişten ders almanın önemini bir kez daha bize hatırlatıyor. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Umarım az da olsa size bir şeyler katabilmişimdir. Dününüz bugününüzle, bugününüz yarınınızla aynı olmasın efendim. Geliştirin kendinizi. Arke'deydiniz.